Her yerde seni düşünüyorum. Her yerde seni görüyorum. Kokun benim burnumda. Uyumayı ben unutmuşum. Bu gözlerine baktım sana kadar keklengimi hatırlattım. Unutma be kız verdim bu kolyeyi. Unutma be kız verdim bu yıllarsa. Sen ya ben ya bu dünya yalan söyleyecek. Anla be sevgili ya beni anla bir kere. Sokaklarım var Allah'ım. Bu kekler bitmiyor be, yalvarıyorum sana Allah'ım. Onu bana geri ver. Yaptım al bir Rabbin içinde o yargı varmış. Yaptım al bir Rabbin içinde o yargı varmış. Kendini bana vermekten yazık etmiş be annem. Utanmaktan sormuş bana. Nerelerdesi be sevgili, bak yüzümün gözlerimin içine bak. Be kakam olanmış. Seni gözüne kalkan ne hale bitmiyor, bitmiyor Allah'ım bu kekler bitmiyor. Bir kek basıyor bir kek bitmiyor. Yardım et Allah'ım, bu kuluna yardım et. Yardım et be Rabbim. Bu kuluna yardım et. Ne hale gelmiş bilmiyor. Hayat onu yoruyor. Yoruyor.